Annyeonghaseyo. <laughs> Bugün ders çalışmaya gidiyoruz. Çünkü finallerimiz yaklaşıyor ve finalde inanamayacaksınız bir lamba tasarlıyoruz. Ama tamamen bizim tasarımımız. Yani normalde böyle bir şey yok. Biz tasarlayacağız. Mükemmel bir şey. Hem de masa lambası, büyük ihtimalle kendim kullanacağım daha sonra. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi bunun için bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Çünkü bizden paftalar isteniyor, ürünün eskizleri isteniyor ya da tasarım çizimleri isteniliyor. Bunların hepsine çalışmak lazım. on altı Haziran'da jürimiz var. İlk defa jüriye katılacağım. O da bambaşka bir heyecan. Ee, hemen bir şey yapacağım. Bir hazırlanacağım. Gideceğiz. Video izleyeceğiz. Video izlerken e, çalışacağız. Biz de aynısını yapmaya çalışacağız. Öyle. Abi bu arada arkadaşlar e, Instagram'da bir tane videom çok iyi izlendi ve şu an orada çok güzel ilerliyoruz. Burada da ilerliyoruz. Şöyle ürettiğim içeriklerin izlenmesi, beğenilmesi falan bunlar beni çok motive ediyor. Bakalım. Ben bir de şöyle bir tane mikrofon aldım. Ya şu an bu videoda kullanmıyorum ama e, bu da benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı. Ya ben bunu kullanırken işte şey gibi hissediyorum. Ya ben dijital içerik üreticisiyim. <laughs> Yani hiç böyle hissetmeye gerek yok ama bilmiyorum. Böyle bir hava katıyor. Böyle eşofman giydim. Odamın haline bakmayın. Odam çok dağınık. Çünkü şu sıralar evde hiç olmuyorum. Birazcık kıyafet dağınıklığı var ya. O da birazcık da normal bence. Ay ben bunu geçen gün otobüste unutmuşum biliyor musunuz? Bunları götüreceğim. Bayağı da kağıdım var zaten. Bunu bir çantaya koymak istiyorum. Şunu bir deneyeceğim. Bakın bunu Eskişehir Rock Festivali'nde yapmıştım. <laughs> Çok güzel. Şimdi buraya sığacak mı acaba? Aa, ucu ucuna sığıyor herhalde. Olur. Çok okey. Taşırım. Tamamdır. Aynen, ben eşyalarımı da buna koyayım. Güneş gözlüküm. Cüzdan. Gloss. Aman anahtarımı unutmayayım. Hemen bir parfüm. Kombinlerin kokusu var ya. Bugün bu kokuyorum. O yüzden bir boca edelim kendimize. Tamam. Bu kadardı. Hadi kaçan zi. Ay, buraya koymayayım, annem kızar.
Anlamadım kızım. Peltek birazcık da. Hı. Ben yirmi üçü anlamadım. Dolduralım.
Ama burada mı çalışacağız?
Bilmem.
Evet. İyi. Duracak bence Cansu.
Yok yok durmaz. <laughs>
Durmadı.
Kolay gelsin. Ay evet doğru. Ben de kartımı unutuyorum bir yerlerde. Arkadaşlar bizim motivasyonumuz kayboldu.
Yok, olmadı. <laughs> Olmadı. Cansu bir Türk kahvesi içsin. Bence kendine gelecek. Ben inanıyorum.
Umarım. Ay buranın ışığı güzel ha İrem. Baksana buranın ışığına.
Evet, çok güzel.
Evet. Ay, şimdi eve geldim. Ama şu odayı toplamam lazım. Ve bunu videosuz yapamayacağım. O yüzden video ile yapacağım. Yani video çekerek toplayacağım. Yoksa mümkünatı yok. Yapamam yani. Ay. Şimdi şu led ışığı böyle dizeceğim. Ama yatağım kadar mesafesinin olmasını istiyorum. O yüzden şu kısımlarını birazcık şey yapacağım. Aralıklarını azaltacağım. Yoksa bayağı uzun oluyor. Bakalım bakalım. Arkadaşlar ben burayı yaptım. Böyle oldu. Bayağı güzel oldu. Bayağı. Bayıldık. Bugün misafirimiz var. Yemek yapacağız. Dün var ya odamı çok güzel yaptım. Çok da içime sindi. Ay. Makyajım. Minik bir makyaj yaptık. Ben normalde mutfağa girmekten nefret ederim. Hiç sevmem. Ama tek bir şey yapmayı severim. Tek bir şey. Makarna. O yüzden şimdi pesto soslu makarna yapacağız. Misafirimizin de isteğine göre. En son dışarı baktığımda hava serindi. O yüzden ona göre kombin yaptım. Bu arada Instagram'a da attım. Kız dışarı çıktım, terledim. Hava o kadar da şey serin değilmiş. Güneş çok sıcakmış. Şimdi en sevdiğim minik domates aldım.
Mesela bunu böyle dilimleyeceğim, koyacağım. <laughs> Bu kadar. Dolaba koyalım. Kız daha bu perdeyi bile açmamışız ya. Ay. Üf. Arkadaşlar editlemekten yemin ederim midem bulandı ama bir türlü istediğim gibi olmadı. Yani Reels editledim, Reels bitti, onda hiçbir sıkıntı yok. Ama e, şu an işte bu video bitmiyor, bitmiyor ve o kadar beğenmeyerek editliyorum ki anlayamazsınız. Şimdi hemen şu pijamalarımı falan filan giyineyim de yemeğe başlayacağım. Dur şunu şöyle atayım. Suyumuz kaynadı. Şimdi hemen makarnamızı koyalım. Elim yandı, elim. Ya da hepsini yapsam, yapayım hepsini ya. Ama yeriz. Aldırma deli gönlüm. Giden gitsin, sen şarkılar söyle içimden boş ver. Arkadaşlar. Hemen sos tavamızı alıyoruz. Burada yapalım. Abi de pesto sosu. Çok güzel kokuyor. Oh, nefis nefis. Şimdi bunu bir güzel kavuracağız. Ben kavururken siz de videoyu editler misiniz? Çünkü artık sıkıldım editlemekten. Reels editledim ya. Kız şunun altını kapatmış mıyım ben? Biraz karıştıralım. Makarna bir sanattır. Yani bence herkes makarnayı çok güzel bir şekilde tutturamaz. Bakın bu lezzetin sesi. Fokur fokur.
Daha doğrusu maça gitmiş. Emir de onlarla gelmiş.